Bugün sizlere, dünya çapındaki en etkileyici ve en büyük etçil dinozorlardan biri olan Tyrannosaurus Rex'ten bahsedeceğim. Bu dev yaratık, yalnızca büyüklüğü ve avcı kapasitesiyle değil, aynı zamanda evrimsel özellikleriyle de büyük bir ilgi uyandırıyor. Özellikle T-Rex'in ön takımları, yıllardır bilim insanları arasında büyük bir tartışma konusu. Tyrannosaurus Rex, yaklaşık altmış altı milyon yıl önce yaşamış ve güçlü çeneleri, büyük ve devasa gövdesiyle dönemdeki avcılarından biri olmuştur. Uzunluğu on iki metre uzunluğunda ve dört virgül beş metrelik parçalarla hem boyutları hem de fiziksel yapısı ona özel olarak kılmıştır. Bu devasa hayvanın en dikkat çekici yüzlerinden biri, güçlü ve etkili çeneleridir. T-Rex, sadece güçlü çeneleriyle değil, aynı zamanda keskin dişleriyle de avlarını tek bir şekilde etkisiz hale getirebiliyordu. Yapılan araştırmalara göre, bu miktardan iki yüz otuz kilogramdan fazla ve yiyebilecek güçte olabilir. Ancak T-Rex'in en ilginç ikilisi, ön kollarıdır. Bilim insanları, Tyrannosaurus'un kollarının oldukça küçük olması ve evrimsel olarak körelmiş olabileceği ileri sürmüşlerdir. Bu parçaların özellikleri hakkında çeşitli teoriler bulunmaktadır. İlk başta, bu kollarının avı yakalamak, hayvanın doğrulmasına yardımcı olmak ya da cinsel ilişkide eşini tutmak gibi faaliyetlere sahip olduğu düşünülmüştür. Ancak, bu küçük grupların gerçek işlevi konusunda kesin bir görüş birliği yok. Hawaii Üniversitesi'nden taşılbilimci Steven M. Stanley, son yıllarda bu konuda farklı bir görüş ortaya çıkarmıştır. Stanley'e göre, T-Rex'in kısa ama güçlü takımları, yakın dövüşlerde oldukça etkili bir şekilde kullanılabiliyordu. Bu kollar, avını kavrasın ya da konuşmamın, avına hızlı yaralar açılabilirdi. Stanley'nin çalışmalarına göre, bu grupların kısa olması, aslında güçlü tarafların daha etkili olması. Öte yandan, Maryland Üniversitesi'ndeki Tyrannosaurus uzmanı Thomas Holtz, bu küçük grupların evrimsel olarak daha doğal bir işlevin kullanılmasını savunuyor. Holtz'a göre, T-Rex'in güçlü çeneleri asıl av silahıydı. Bu nedenle, zincirlerin avı yaralanmakta veya öldürülmekte büyük bir rol yoktu. Holtz, kolların yalnızca desteklenmiş bir donanıma sahip olduğunu, hatta bazılarının evrimsel bir körelme olarak ortaya çıkacağını düşünüyor. Bu tartışmalar, Tyrannosaurus Rex'in evrimsel gelişimi ve biyolojik yapısı hakkında daha fazla bilgi edinmemize yardımcı oluyor. T-Rex'in kolları, günümüz kuşlarının atalarından kalan bir özelliktir ve bu da bize evrimsel büyümenin ne kadar karmaşık olduğunu göstermektedir. Pek çok bilim insanı, bu küçük kolların işleyişini yitirerek evrimsel bir körelmeye yeteneğini kabul etse de, diğerleri bu organın hala bazı hayatta kalma stratejilerinde önemli bir rol oynar. Her iki görüşte, Tyrannosaurus Rex'in evrimsel yapısı ne kadar esnek ve karmaşık olup gözlerin önüne seriyor.
Bu tartışmalar, bizim evrimsel sürecin her zaman doğru ve basit olmadığını, bazen organların değişebileceğini veya azalabileceğini hatırlatıyor. Sonuç olarak, Tyrannosaurus rex, yalnızca boyutu ve güçlü çeneleriyle değil, aynı zamanda evrimsel olarak şekillenen vücut yapısıyla da ilgi uyandıran bir yaratık olmuştur. Ön kollarının evrimsel olarak körelmiş olması, onun evrimsel sürecinde nasıl bir adaptasyon izlemesi ve bazı organların evrimsel çalışmaları ile nasıl değişebileceğini anlamamıza yardımcı oluyor. Bu tartışmalar, bilim dünyasında devam eden bir soru işareti afişinde, T-Rex'in yaşamına dair yeni bilgiler içerir. Dinozorların metabolizma sistemleri ve enerji üretim sistemleri hakkında görüşmek istiyorum. Omurgalılar dünyasında temel olarak iki ana tip enerji üretim sistemi bulunmaktadır. Bunlar, metabolizma hızlarına göre değişiklik gösterir ve canlıların yaşamlarını nasıl idame ettirdiğini belirler. İlk, yüksek metabolizma hızına sahip memeliler ve kuşlar gibi düşük metabolizma hızına sahip sürüngenler, amfibiler ve balıklar gibi. Dinozorların metabolizma hızları, özellikle onların yaşam tarzını ve evrimsel gelişimlerini anlama bakış açımız çok önemlidir. Dinozorların dik dolgulara sahip olmaları pelvis yapısı. Bu konumda, dinozorların metabolizma hızlarını açıklamak için pelvis yapılarına prosauropodalar, teropodlar, küçük teropodlar, özellikle aviyen dinozorlar ve gelişmiş terop gelişmiş teropodlar, mohava keseleri ve bidiagram benzeri yapılar bu. İzotoplar. B. Sonuç olarak, dinozorların yalnızca devasa boyutlarıyla değil, aynı zamanda metabolizma sistemleriyle de dikkat çekici birer canlıdır. Yüksek metabolizma hızına sahip dinozorlar, kuşlar ve memelilerle benzer özellikler gösterebilir. Ancak onun dinozor grubunun farklı metabolizma hızlarına ilişkin özellikleri ve bu, onların ekosistemlerindeki rollerini, yaşam biçimlerini ve çevrelerine nasıl adapte olduklarını anlama. Bu konu, dinozorların biyolojisini anlamamıza önemli bir katkı sağlar ve onların evrimleri üzerine daha fazla bilgi sağlar. Teş. Dinozorların metabolizma sistemleriyle ilgili temel bilgileri özetlerken, aynı zamanda dinozorların biyolojik özelliklerini anlamamıza yardımcı olur.